Malumunuz Covid on dokuz salgınından dolayı seçimler ertelenmiş, ertelendi. Yoksa seçimler daha on iki Nisan tarihinde gerçekleşecekti. Koronavirüs, Covid on dokuz salgınından dolayı seçimlerin ertelenme sürecinde her ne kadar zor şartlar altında olsa da seçimlere ciddi bir hazırlık yapmış olduk. Fakat önemli olan artık seçimlerin yapılması ve seçimin tarihine de az bir süre kalması. Özellikle de Türk Hareket Partisi olarak gerek Sağlık Bakanlığı'nın almış olduğu kararlar doğrultusunda gerekse Bulaşıcı Hastalıklar Komisyonu'nun vermiş olduğu tedbirler doğrultusunda kampanyamızı yürütmekteyiz ve genelde açık hava toplantılarıyla soydaşımızla bulunmaktayız. Diğer taraftan da teknolojiyi maksimum kullanmaya çalışıyoruz. Değişik teknolojilerle birlikte soydaşımıza seçim programımızı, seçim vaatlerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Türk Hareket Partisi belli başlı ilkeler doğrultusunda, hedefler doğrultusunda siyaset yapmaktadır ve çizgisi çok açık ve nettir. İlkelerimiz doğrultusunda siyaset yaparken hiçbir zaman kişisel e, makam mevkilerden değil, her zaman Türk toplumunun çıkarları doğrultusunda siyaset yapmış, politikalar üretmiştir. Hiçbir zaman da Enes İbrahim olarak sağdan sola, soldan sağa değişik e, transferlerde bulunmamıştır. E, Enes İbrahim'in duruşu çok açık ve nettir. Hak, hukuk, adalet ve eşitlik doğrultusunda siyaset yürütmekteyiz. İlkelerimizden ve prensiplerimizden taviz vermeden ülkede yaşayan soydaşımızın sesi olmak için, ülkede yaşayan soydaşımızın sorunlarını çözmek için mücadele veren bir hareketiz, bir partiyiz ve Türk Hareket Partisi de ilkelerinden asla taviz vermeden e, siyasi hayatına devam edecektir. İki dönemdir üçüncü seçim bölgesinden milletvekili seçildim. Üçüncü seçim bölgesi e, Üsküp'ün bir bölgesinden başlayarak da Bulgaristan, Yunanistan sınırına kadar uzanan bir e, coğrafyaydı ve çok dağınık bir e, coğrafyada e, soydaşımız üçüncü seçim bölgesinde de yaşamaktadır. E, zaten genel e, fotoğrafa baktığımızda ülkedeki seksen bin Türk nüfusu ülkenin genelinde e, bulunmaktadır. Sadece bir seçim bölgesinde e, endekslenmiş bir nüfusumuz yoktur. Fakat nüfusumuzun üçte birinin fazlası beşinci seçim bölgesinde konumlandırılmaktadır. İki Türk belediyesi de bu seçim bölgesinde yer almaktadır. Gerek kırsal alanlarda gerekse şehirlerde değişik sıkıntılar, değişik problemler mevcuttur. Fakat ülkenin normalleşmesi ve demokratikleşmesiyle kurmuş olduğumuz yeni iktidarla birlikte merkezi iktidarın desteğiyle artık Türklerin kırsal alanda yaşadıkları bölgelerde, Türk belediyelerinde de yatırımlar söz konusudur. Nitekim geçmiş dönemde Üsküp Meydanı'nda heykellere paralar harcanırken Yeni yapılara ciddi bütçeler harcanırken ki bu bütçe devlet bütçesi, vatandaşlarımızın bütçesi, bizler de soydaşımızın ihtiyaçları, vatandaşlarımızın ihtiyaçları doğrultusunda şeffaf bir şekilde bütçe ayırmaktayız, projelerimizi gerçekleştirmekteyiz. Merkezi iktidarın özellikle iki Türk belediyesindeki yapılan projelerde katkısı bir hayli fazladır. Önümüzdeki süreçte de şeffaf bir yönetim anlayışıyla birlikte projelerimiz devam edecektir. Tabii ki e, söyleyebiliriz. Bizler zaten iktidar olacağız. Çünkü zor bir süreçten sonra bizler iktidar olduk. Yani on bir yıllık bir e, Gruevski rejiminden sonra e, ülkenin demokratikleşmesinin normalleşmesi kolay bir süreç değildi. Komşu ilişkilerle yaşadığımız sıkıntılar, Avrupa Birliği ve NATO entegrasyonu sürecinde yaşanılan sıkıntıların hepsini atlatmış olduk. Ülkemizin özellikle ekonomik kalkınmaya ihtiyacı vardır. Artık ülkemiz güvenlidir. Türkiye Cumhuriyeti ve Türk Silahlı Kuvvetleri ile birlikte aynı şemsiyenin altında güvende olan bir ülkeyiz. Güvenli olmamızla birlikte ekonomik gelişim de önemli olacaktır. Zaten bu iki buçuk yıllık iktidarımız döneminde de ekonomi göstergelerinin de iyiye gittiğini görmekteyiz. Fakat güvenli ülke olmamızla birlikte artık yatırımların da daha fazla olacağını düşünmekteyiz. Diğer taraftan da Türk nüfusunun belli başlı sıkıntıları, belli başlı problemleri de vardır. Özellikle Türk gençlerinin ciddi sıkıntıları vardır. Başta iş bulamama konusunda işsizlik oranının yüksek olması büyük bir sıkıntıdır. Yeni istihdam alanlarının oluşturulması, gençlerimizin boş zamanlarının değerlendirilmesi için de bir Türk Gençlik Kültür Merkezi Üsküp'te kuracağız. Bu Türk Gençlik Kültür Merkezi'nde de değişik kültürel faaliyetler düzenlenip Türk kültür örf adetlerini tanıtıp koruyacağız. Diğer taraftan iktidarımız döneminde, ki bu sadece iktidarımız döneminde değil, daha Pırcino Anlaşması'na giden süreçte uluslararası camianın başlatmış olduğu müzakere sürecinde de Makedonya Radyo Televizyonu'nda yeni bir kanalın kurulması ve yeni bir kanalda da nüfusu az olan etnik toplulukların dillerinde yayın yapılması için çaba sarf etmiştir. İktidarımızın son dönemlerinde, son günlerinde yeni bir kanal kurmuş olduk. Fakat reform sürecini maalesef muhalefetin engellemelerinden dolayı başlatamadık. Fakat önümüzdeki yakın süreçte Makedonya Radyo Televizyonu'nda ciddi reformları başlatıp sonlandırıp Makedonya Radyo Televizyonu'nda da Türkçe programları, Türkçe yayınları hak ettiği konuma gelecektir ve soydaşımızın taraf, soydaşı tarafından da izlenirliği daha fazla olacağını düşünmekteyiz. Türk Hareket Partisi her zaman birleştirici unsur olması için mücadele etmiştir ve Türk Hareket Partisi'nin yeni kadrosuyla birlikte ülkedeki soydaşı birleştirecek, fikir birliğine ulaştıracak ciddi çalışmalar mevcuttur. Ve akabinde de zaten geçmiş yakın dönemde de diğer Türk Partisi'ni de bizim koalisyona davet edip iki partilik, iki partinin de yer aldığı bir koalisyonda Türk toplumuna En azından hizmet etmek için gayret göstermekteyiz. Bizler hiçbir zaman siyasi pazarlıklar değil, her zaman belli başlı ilkeler ve prensipler doğrultusunda hareket eden siyasi partiyiz. Çünkü siyasi pazarlıklar farklı yerlere konuları götürebilir. Çünkü geçmiş dönemdeki siyasi pazarlıkların ne şekilde nasıl yapıldıklarını görmüş olduk. Türk Hareket Partisi üç beş makam mevki için siyaset yapmamaktadır. Türk Hareket Partisi ülkede yaşayan soydaşın sorunlarını dile getirmek, gündeme getirmek ve çözmek için mücadele eden bir e, partidir. Bundan dolayı siyasi pazarlıkları bir kenara bırakıp öncelikle e, soydaşımızın sorunlarını gündeme getirmek ve sorunları e, çözüme kavuşturmak gerekmektedir. Aslında e, soydaşımız bizleri yakından takip etmektedir. E, Bizler sadece seçimden seçime soydaşımızla değil, her zaman soydaşımızla bir aradayız. Gerçekten de soydaşımızla bizler bütünleştik. Soydaşımızdan artık demokrasi kültürünün geliştirilmesi doğrultusunda çalışmalara yürütülmesi gerektiğine inanıyorum. Soydaşımızın da on beş Temmuz'da yoğun bir şekilde sandığa gidip üç numarayı çevrelemelerini talep ediyorum. Çünkü üç numarayı çevrelemek için sadece üç neden yok. üç yüz otuz üç nedenle üç dakika içinde sayabilirim. Önemli olan demokratik hakkımızı kullanmak, oy hakkımızı vermek ve hak eden de seçimlerden başarılı bir şekilde çıkmasıdır. Sonuçta tüm Türk milletvekili adaylarına da başarılar diliyorum. Belki de ilk sefer ülkemizde onun üzerinde Türk milletvekili adayı var. Herkese de başarılar diliyorum. Fakat bizler daha iyi projeler gerçekleştirebiliriz. Bizler iki bir buçuk yılda büyük projelere imza attık. Uluslararası siyasette, dış politikada büyük bir mesafe kat ettik. Bunların hepsini daha iyisini yapabiliriz. Özellikle ekonomik gelişimin daha iyi bir şekilde sağlayabiliriz. Bundan dolayı da üç numarayı çevreledikleri takdirde ayrıştırıcı değil bir birleştirici ülkeyi hep birlikte inşa edeceğiz.